Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Vodafone'a geçerli bedava 20 GB internet nasıl alırsınız onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İlk olarak açıklama ve yorumlar kısmında verdiğim linkten uygulamayı indirip giriş yapın arkadaşlar. Bu kampanya yeni çıktı. Ardından uygulamada ben kısmına tıklayın arkadaşlar. Sağ altta bulunan ben kısmına tıklayın. Ardından buradan mağazaya tıklayın arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Vodafone 20 GB data, ardından hemen ala tıklamamız gerekiyor arkadaşlar. Siz de tıklayın. Hemen tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi 20 GB data paketin 24 saat içinde hattına tanımlanacaktır. Bu şekilde tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Eğer daha önce indirdiyseniz olmuyor. Yeni kullanıcılar için geçerli bu kampanya. Farklı telefonlardan deneyebilirsiniz. Faturalı faturasız herkes yapabilir. Linki yorumlar ve açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Sorusu olan yorumlar kısmına yazabilir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.